Merhaba, bugün Survivor 2020'de bölüm ve fragman analizi yapacağız. Şimdi hemen fragmanda olanlarla başlayalım. Bildiğiniz gibi bu bölümde Mert ünlüler takımından elenen isim oldu. Adaylar arasında Aycan, Sercan, Yasin ve Cemalcan da vardı ve en az oyu alarak elenen Mert oldu. Aslında beklenen bir şey değildi. Herkes adaylar açıklandıktan sonra Sercan'ı bekliyordu ama Sercan'ın son haftalardaki performansının artışı oylarında da artışa sebep oldu ve Mert adaya veda etti. Tabi konseyde üzülseler de kızlar fragmanda takım için iyi olduğunu söylüyorlar Mert'in gitmesinin. Şimdi yarın şöyle de bir durum var. Adalar birleşiyor ve Ünlüler adasında toplanacaklar. Yani ünlülerin kampı daha büyük olduğu için gönüllüler ünlülerin adasına gelecek, kampına gelecek ve orada birleşecekler. Bakalım neler olacak? Yani gönüllüler takımı daha fazla ve psikolojik olarak üstünlük kurabilirler. Yani çünkü 7'ye 4 kaldılar şimdi. Bu hem psikolojik olarak hem de oyunlarda performans olarak, mental olarak etkileyecek takımı. Çünkü 7'ye 4, yani 8'e 4 olsa yarı yarıya olacak. Ve ünlüler takımı 3 kişiye düşerse haftalık takımlar kurulacak. Yani bu da çok yakın ve böyle olursa da işte Acun Ilıcalı'nın açıkladığı gibi haftalık takımlar olacak ve yani o takımlarla yarışacaklar artık. Yani ünlüler takımı 3 kişi artık mücadele edemeyeceği için. Ama haftaya tabii gönüllülerden falan giderse yine devam edecek. 3 kişiye düşmeyeceği müddetçe. Tabii bayram haftasında eleme yok. Sonra dokunulmazlık oyunları oynanacak ve onun sonrasında adaylar yine çıkacak ve 4 aday şeklinde olacak diye açıklandı. Yani adaylar çıkacak dokunulmazlık oyunlarında ama o hafta elenmeyecekler. Bir sonraki haftada adaylar çarpışacak. Mert'in gitmesi tabii nasıl oldu? Siz de yorumlara yazabilirsiniz. Yani sizin de görüşlerinizi merak ediyorum. Onun dışında bu bölümde iletişim oyunu vardı ve o onu rahat bir şekilde gönüllüler kazandı ve Instagram'da her yarışmacının hesabına video paylaşıldı birer dakikalık ve o videoda da kendilerini anlattılar. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Ve SMS sıralamalarında Elif ve Barış birinci oldular. Barış Cemalcan'ı söyleyerek aslında strateji yaptı. Ardahan'ı söylese belki de Ardahan elenebilirdi. Yani Ardahan çünkü SMS'te 5. olmuş ve Mert de ünlüler takımında 4. sırada. Sercan 2. Aycan 3. Yunus Emre de 5. sırada. Ve onun dışında yarınki fragmanda erzak oyunu oynuyorlar. Bakalım ünlülerin şansı daha az ama kim kazanacak göreceğiz. Artık yavaş yavaş bu videomuzun sonuna gelelim. Siz de Görüşlerinizi mutlaka yazmayı unutmayın. Evrim çok üzüldü gerçekten. Çünkü belki de Mert'le birleşme hayalleri kuruyordu. Bunu bilemeyiz. Ama gerçekten çok üzüldü. Zaten Mert'in gidiş klibinde de o beraber oldukları anı koymuşlar. Bilemiyoruz yani. Pek bunu da dile getirmek istemiyorum burada ama Evrim gerçekten tepkisini belli etti. Yani takımından birisi elense bu kadar ağlamazdı belki de. Yani siz de bu konu hakkındaki ve Survivor hakkındaki görüşlerinizi yazabilirsiniz. O zaman bu videomuzun sonuna gelelim. Başka bir analizde, başka bir videoda görüşürüz. Hoşça kalın.